Kardeşim hadi seninle beraber şehire gidip bu elimizdeki dolarların hepsini bozdurmamız lazım.
Kardeşim şehire nasıl gideceğiz?
Kardeşim bende güzel bir araba var. O arabayla gideceğiz.
Anladım kardeşim ama bir şey söyleyeceğim. Sevgili kızmasın.
Bekle bekle ben ondan izin alacağım şimdi.
Tamamdır kardeşim, izin al bakalım. Dikkatli ol ha, kızmasın sana.
Tamam tamam da dikkatli olurum. Aşkım aşkım aşkım. Biz Nut'la beraber şimdi dolar bozdurmaya gideceğiz. Daha sonra yılbaşını kutlayacağız.
Tamamdır aşkım, sizi ben burada bekliyorum.
Tamamdır aşkım. Ama oğlumuza söylemeyi unutma, tamam mı? Oğlumuz geldikten sonra yılbaşını kutlamaya gideceğiz.
Tamam aşkım, biz sizleri burada bekliyoruz.
Tamamdır aşkım, görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz aşkım. Hadi Noob kardeşim gidiyoruz.
Tamamdır, gidelim hadi.
Hadi gel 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 gel. Tamamdır, hadi gidiyoruz kardeşim.
Hadi gidelim.
Hadi gel takip et beni. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz bu elimizdeki arkadaşlar bütün paraların hepsini şehire gidip arkadaşlar hepsini bozduracağız. Umarım arkadaşlar kötü kötü şeyler olmaz. Lan kardeşim kim öldü?
Bilmiyorum ki kim öldü köyümüzden.
Bilmiyorum ama dev gibi birisi ölmüş. Kaç kişi öldü acaba ya? Allah rahmet eylesin. Ama bir şey diyeceğim. Burada nasıl ölü ya? Burada mezarlık falan var.
Kardeşim böyle değil.
Ne peki?
Kardeşim bir tane devin mezarı.
Ne? Dedim mezarı mı?
Evet kardeşim, bir tane devin mezarı.
Peki bunun ne işi var burada?
Bilmiyorum ki kardeşim, bunun burada işinin ne olduğunu nereden bilebilirim?
Doğru söylüyorsun. Gidip bir soralım bakalım Mahmutlara. Gel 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 gel. Gidip bir bakalım Mahmut'a soralım.
Arkadaş...
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bu gördüğünüz mezar arkadaşlar kimin mezarı? Merak ettim ben de gidip şimdi bakalım Mahmut'a soracağız. Mahmut abi Mahmut abi.
He yavrum, ne oldu?
Vallahi Mahmut abi burada bir mezar var. Bu mezar kimin?
Bilmiyoruz ki yavrum valla, bizim köylülerden bir tanesi ölmedi.
Nasıl ya?
Bildiğin ölmedi.
Eee kim öldü burada?
Kardeşim kim ölmüş?
Bilmiyorum bilmiyorum söylemedi.
Nasıl bilmiyor ya?
Bildim bilmiyor. Neyse Mahmut abi görüşürüz.
Görüşürüz yavrum.
Hadi bakalım. Neyse neyse neyse. Nuh kardeşim Mahmut abi de bilmiyor.
Nasıl bilmiyor ya?
Ne bileyim kardeşim bana sor.
Tamamdır tamamdır, sormayacağım. O zaman ne yapacağız?
Kardeşim bunun içine bakmamız lazım. Ama bakmadan önce gel şu, şunları da soralım.
Tamamdır, soralım.
Hadi gel gel gel. Lan Mahmut beş yüz kırk iki ne yapıyorsun?
Anne iyiyim lan, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Burada bir mezarlık var. Bu mezarlığın içinde ne var?
Anne vallahi bilmiyorum, ben de kocaman bir yaratık oldu belli ama.
Kaan bir şey diyeceğim sana. Bunun içinde büyük bir yaratık olduğuna emin misin?
Anne o kadar mezara kim sığabilir la? Bizim köyde kimse ölmedi ki.
Doğru söylüyor. Arkadaşlar sizce bu mezar içinde kim var arkadaşlar? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ne güzel arkadaşlar şehre girip elimizdeki, elimizdeki dolarları bozduracaktık arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu mezar yüzünden gidemedik ya. Çok merak ettim bu mezarı. Allah Allah. Acaba niye geldi buraya ya? Neyse tamam tamam.
Şimdi gideceğim arkadaşlar. Elime biraz silah alacağım. Daha sonra o mezarın içine gideceğim arkadaşlar. Yol elinde bir kılıç var kardeşim. Bu kılıç idare eder mi?
Eder eder kardeşim. Hadi girelim.
Tamamdır kardeşim, hadi gel girelim. Arkadaşlar acaba ne var ya? Yorumlarda yazın. İlk bilen arkadaşlar kalp atacağım ve videosunu sabitleyeceğim. Hadi bakalım. Hızlıca arkadaşlar gidelim, bir kürek alalım. Daha sonra arkadaşlar o mezarı kazacağım. Arkadaşlar çok merak ettim vallahi ya. Hadi bakalım. Aşkım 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 biz geldik.
Ne ara geldiniz aşkım? Şehire za- zaten iki saatte gidiyorsunuz.
Aşkım bir mezar bulduk ve o mezarı acilen açmamız lazım.
Mezar açılmaz aşkım, günah.
Ama kocaman bir mezar.
Ne? Kocaman bir mezar?
Evet evet kocaman bir mezar.
Aşkım ne olur dikkatli olun.
Tamam tamamdır, dikkatli olacağız. Bekle hadi. Benim küreğim neredeydi?
Sandıkta aşkım.
Tamamdır, alıyorum ben küreğimi hemen. Hemen küreğimizi alalım arkadaşlar şöyle. Tamamdır, küreğimizi aldım. Hadi görüşürüz aşkım.
Bir tanem.
Görüşürüz aşkım. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Hadi geldim kardeşim, gel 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 gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Dikkatli ol ya. Çok fazla uzağa gitme ha.
Ay gittim gittim gittim. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar ya çok merak ettim. Acaba bu nasıl bir şeymiş böyle ya? Her tarafa bakıyorum arkadaşlar ama hiçbir yaratık da yok. Neyse neyse. Bu arada arkadaşlar siz de videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse hadi bakalım. Şimdi mezarımızı açıyoruz arkadaşlar. Hızlı gidelim ve şu mezarımızı açalım. Bu arada yarın pusuda kalın arkadaşlar. Çok güzel bir video geliyor. Noel Baba ile alakalı. Umarım beğenirsiniz bu arada. Neyse hadi bakalım. Şimdi hızlı arkadaşlar kazalım şöyle. Acaba ne çıkacak ya? Şöyle bakalım. Allah! Kardeşim! Huggy wuggy var, huggy wuggy var.
Ne? Huggy wuggy mi var?
Evet kardeşim. Huggy Wuggy'yi öldürmüşler.
Nasıl ya?
Bildiğin Huggy Wuggy'yi öldürmüşler. Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Huggy Wuggy'nin mezarını bulduk. Acaba arkadaşlar Huggy Wuggy'yi kim öldürdü?
Kesin şey öldürdü. Yeni bir yaratık çıktı kardeşim, biliyor musun sen?
Ne yaratığı?
Kardeşim bir tane Freddy midir nedir? Öyle bir yaratık çıktı.
Freddy mi?
Evet kardeşim, böyle oyuncak ayıya benziyor.
Oyuncak ayı mı?
Aynen aynen.
Kardeşim ben o yaratığı biliyorum ya. Of. Arkadaşlar biliyorsunuz siz de Feride'yi. Bu arada o Feride'yi nasıl öldürebiliriz arkadaşlar biz ya? Umarım arkadaşlar bizim köyümüzden gitmiştir. Bizim köyümüzden gitmediyse arkadaşlar onunla savaşmak zorunda kalacağız.
Aynen kardeşim, onunla savaşmak istemiyorum ben.
Ben de ben de. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi hızlıca şöyle kıralım. Aha orada bir boşluk var. Ne yapıyorsun sen orada?
Hareket ediyor mu diye bakıyorum.
Tamam tamam. Dikkatli ol ha.
Tamam tamam, ben dikkatliyim.
Tamam. Arkadaşlar Nub'a inşallah bir şey olmaz. Nub arkadaşlar biliyorsunuz kaç videodur yok ve sadece benim ailem var arkadaşlar. Ailem olduğu için Nub şu anlar arkadaşlar kendine güzel bir sevgili yaptı.
Evet, ben kendimi sevgili yaptım.
Kardeşim vallahi çok ayık, ayıksın ha sen de. Vallahi ben evliyim kardeşim, bilmiyorum seni.
Ya sen niye evli oldun ya?
Sana ne ya, Allah Allah, evlenmek istedim demek ki.
Sen evlenmeyi hak etmiyorsun.
Niyeymiş?
Ne bileyim vallahi ya, hak etmiyorsun.
Of kardeşim of. Allah Allah. Sana ne, evlenirsen evlenirim. Hemen arkadaşlar şunları kıralım. Daha sonra orada bir delik gördüm arkadaşlar. Şimdi o deliğe gireceğim. Buraya da ışıklar koymuş bir de yalnız kalmasın diye. Niye yalnız kalmasın, adam öldürmüşsün zaten. Ağzı açık kalmış arkadaşlar. Galiba savaşırken dişlerini kaybetmiş. Bakar mısınız? İpleri İpleri kopmuş ya.
Kopmuş ya.
Bakar mısınız arkadaşlar? Neyse devam edelim devam edelim. Of ya of. Ben arkadaşlar Noob bilerek bunu oyuna göndermişti.
Aa, bilerek gönderdim, bilerek gönderdim.
Seni göndereceğim ben, sen bekle bekle. Ben senin bir Freddy'yi oyuna göndereyim de gör.
Sakın öyle bir şey yapma ha. Vallahi sana küserim, yemin ederim küserim.
Küsemezsin bana, küsemezsin.
Küserim, vallahi küserim.
He he küsersin. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi gideceğiz ve hızlıca arkadaşlar o tünele gideceğiz. Ama burada bir şey yok.
He, bir şey yok.
Hadi bakalım kardeşim devam edelim. Belki bir, bir, bir şey olabilir ya. Bakalım şöyle. Hadi bakalım. Aha burada merdiven var kardeşim.
Merdiven mi var?
Evet evet merdiven var.
Hadi girelim o zaman.
Tamam da gireceğiz ama nasıl gireceğiz?
Kardeşim nasıl girebiliriz? Merdivenden ineceğiz.
Doğru söylüyorsun. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi iniyoruz. Şöyle bakalım bakalım.
Lan gelin lan buraya. Biz Huggy Wuggy öldürdük. Aa! Aa!
Hah, kardeşim yardıma gel.
Geliyorum.
Hadi gel gel. Oha arkadaşlar Huggy Wuggy'yi öldüren kişileri öldürdük. Oha burada Huggy Wuggy'nin devamları var. Şunlar ne yapıyor acaba ya? Bir bakalım bakalım.
<laughs> Bizi öldüremezler.
Ne diyorsunuz lan siz? Allah. Devam edelim bakalım. Şöyle. Hop gelin lan buraya. Kafanızı burnunuzu kırarım lan ben sizin. Al bakalım sen de al bakalım al bakalım. Kendinize gelin lan kendinize gelin lan.
Öldürün, öldüreceğiz onları. Aa!
Allah manyaklara bak. Geber lan sen de sen de geber sen de geber. Sen de geberteceğim. Tamamdır. Arkadaşlar üstlerinden bolca elmas çıktı. Galiba bu elmas arkadaşlar Huggy Wuggy'nin elmasları. Neyse tamamdır. Bu elmaslarla kendime güzel bir düzenek hazırlayabilirim. Şimdi hızlıca şunu koyalım arkadaşlar. Hemen çantamı bu elmasları doldurmam lazım. Şöyle dolduralım. Hop bundan arkadaşlar doldurayım. Vallahi arkadaşlar yanıma keşke bir tane daha çanta getirseydim ya. Bu çantalarla arkadaşlar kendime güzel bir düzenek hazırlayabilirim. Neyse. Oha bir de roketleri arkadaşlar düzenek hazırlamışlar.
Ben gelmiyorum.
Niye?
Gelmiyorum ya, korktum.
Gelme sen gelme. Allah Allah. Şöyle arkadaşlar bakalım. Bakar mısınız? Roket düzeni hazırlamışlar. Demek ki dünyadan kaçacaklar arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Allah!
Saldırın!
Saldırmayacaksınız lan bana. Gelin lan buraya. Kafanızı burnunuzu kırıyorum lan sizlerin. Gel lan buraya. Demek herkes parasını, parasını çaldınız ha. Huggy Wuggy'nin. Huggy Wuggy'ye benziyorsunuz bir de. Kostümünü giymişsiniz. Demek derisini yüzünüz ha. Derisini yüzünüz ha. Geberin bakalım hepiniz. Kafanızı burnunuzu kırarım sizin. Hadi bakalım. Geber bakalım sen de.
Aa!
Böyle olursunuz işte. Tamamdır. Devam edelim bakalım arkadaşlar şöyle. Oha! Değişik değişik arkadaşlar. Kovanın içine bir şeyler koymuşlar. Bunlar ne böyle ya? Allah Allah. Şunları atayım da bunlar işime yaramaz. Şu motoru da atacağım. Şöyle arkadaşlar bunları alalım. Burada bir de değişik değişik kıyafetler var. Yılbaşı kıyafeti var arkadaşlar burada. Bu paraların birazını atacağım. Ve şuradaki yılbaşı kıyafetini alacağım. Acaba bu yılbaşı kıyafeti nasıl bir şey ya? Şuna bir bakalım arkadaşlar şöyle. Hop elmasları at, bunu giyeyim. Şunu da giyeyim arkadaşlar. Şunu da giydim. Bunu da giyeceğim. Bunu da giyeyim. Hop şunu bir dakika giyemedim. Aa, Allah benden çok büyük oldu baba ya. Ben göremiyorum etrafımı. Neyse tamamdır. Çıkartma vakti geldi galiba. Şunu çıkartayım. Şunu çıkarttım. Şu ayakkabısı kaldı. Şu ayakkabıyı almam lazım. Ayakkabıyı ver bana, tamamdır. Arkadaşlar bakar mısınız? Birisinin bacağını kırmışlar. Pislik herifler. Hadi bakalım. Aha burada bir kapı var. Hemen şuradan arkadaşlar yan taraftan gidelim. Bunlar ne kadar akılsız ya. Topraktan yer yapmışlar ve arkadaşlar gitmişler buraya şey koymuşlar. Şuraya bakalım hemen. Oha dedemin tabi burası arkadaşlar üçüncü Dünya Savaşı'nda kullandığı tank değil mi bu? Hadi bakalım devam edelim şurada. Aha bir tane daha tankı var dedemin tankı. Aha dedemin dünya üçüncü beşinci Dünya Savaşı'nda kullandığı tabanca değil mi bu? Hadi bakalım dedemin tabancası çalmışlar. Oha Polat dedemin bu birinci Dünya Savaşı'nda kullandığı ilk araba değil mi? Hadi bakalım onu da alalım hemen şöyle, tamamdır. Dedemin her şeyini çalmış bunlar. Bakar mısınız? Burada dedemin kolu kırıldığındaki anteni değil mi? Vallahi onu da çalmışlar. Neyse artık buradan gidelim arkadaşlar. Yapacak bir şey kalmadı buradan. Neyse. Çıkalım artık buradan, yapacak bir şey kalmadı.
Ne oldu, ne var aşağıda?
Vallahi kardeşim Huggy Wuggy'nin derisini yüzmüşler. Ne? He vallahi derisini yüzmüşler. Artık burada çıkma vaktimiz geldi. Neyse gençler, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle aksiyonlu videolar istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.